Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz Dolphy'e karşı, yani bu pete karşı Pamps almaya çalışacağız bugün. O zaman zaman kaybetmeden partiye gidelim. Bu arada arkadaşlar biraz grip oldum. Önceki videomda söylemiştim şimdi. Arkadaşlar ben isterseniz siz biraz miniş videoları da çekebilirim yani. İsterseniz. Biraz canım sıkılınca şey yapıyorum. Miniş oynuyorum. Zaten bayağı da bir miniş eşyalarım falan var. Minişlerim var. Gördünüz zaten. Minişlerim falan var. İsterseniz oradan bir video çekebilirim. Bu arada bana bota da uyar. Yani bota da uyar. Botaya karşı Pamps oynayalım. Yine attı. Yine bakalım. Hadi. Pamps. Pamps. O zaman bota da yok. Şey nerede bota şey nerede? Hadi. Kabul et ya. Dur sen bir çekiyor. Zaten kabul Almışım arkadaşlar. Almışım. Şu köpeği. Ya kabul et. Kabul et. Kabul et. Tekrar şu kızı atacağım. Bu değil. Ya bir kabul et Allah aşkına ya. Lütfen ya. Lütfen. Pislik kor boncuk. Evet, orada küfür etmiş. Özür dilerim kapatamadığım için yani. Botunu kaldırdı da. Burası ya Pamps istiyor 2019 9'a karşı. Ama benim Pamps'ım yok. Saldırıkçıya görüyor musunuz? Lütfen bunu bildirin. Gönderdim.
Ya Beren. Beren. Ya. Ya Dolphy'e karşı Pamps olur. Ama Dubai çikolatası diye isim koymuş. Ne değişik. Ama nedense bu aralar Dubai çikolatasını yani abarttılar biraz. Biraz abarttılar ben. Ya güzel çikolata ama abarttılar diye düşünüyorum ben. PKX'de kombin videosu gösterdim videosu isterseniz onu da çekebilirim bu arada. İsterseniz ama. Videoya bir 5 like falan gelse çekerim. Yani 5 like bile yeter bana. Binek boto istiyorum ya. Binek boto. Ay üstüme saçma. Binek mor boto. Yok. Neyse. Aa, aynı isme sahibiz şuradaki kız. İsmimi söyledim. Hiç kimse yani bilmiyor, tamam mı? Bilmiyor. Bilmiyorsun. Görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Bruce. Bruce'u var. Lütfen. Bruce. Bruce. Tamam. Gitmezsen etme be. Etmezsen etme be. Ruby. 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 Ya telefona bakıyor bu da ya. PKX'de bile telefona bakıyorlar. Yok artık. Yani yok. Aferin kız. Bak, görüyor musun neler? Neyse. Niye devam.
Ben neyse dur şöyle. Şöyle. Arkadaşlar neyse söylemeyeyim. Sürpriz olsun. Ne istiyor acaba? Neyse. Ay. Minik mor bota istiyorum ben. Minik mor bota istiyorum. Sorun değil, bir şey olmaz. Ay, soda yazıyordum. Sorun değil. Kalp otelin böyle böyle. Canım kız su içeyim. Açamıyorum. Tamam. Birinci seviye özel bir çok kötü petlerim var benim ya. Bunu versem hiç olmaz ama. Bu arada az önceki ses suluktan geldi. Bu arada bu videoyu izleyip de videoya çıkmak istemeyenlere özür diliyorum yani. İzlerseniz özür dilerim. Çıkmak istemiyorsanız da. Benimki üçüncü seviye. <laughs> Yok kardeş, biz sana anlatamıyoruz. Ya bir takas yapak ya. Bir takas yapak ya. Burada ya arkadaşlar işte buradaki amacımız değerli pet kazanmak işte ya. Bu arada tarzım nasıl? <laughs> Güzel mi? Ya bir kabul et. Ben kaç saattir önünden geçiyorum böyle. Kaç saattir takas atıyorum, kabul et. Burası istiyor. Hep bana burası vermiyorlar. Ben şimdi ne yapacağım? Başka partiye gideceğim ya. Videoyu kapatacağımı sandınız değil mi? Şaka şaka. Komik değil.
Ne bakıyor ya? Ben sesim de kısıldı. Nedense bir an. Almina. Alminoş. Ya az önce zaten buraya gitmiştim. Kendi evimde parti kuracağım. Ama bu evde. Parti kuralım. Parti kuralım. Ya korktum evime biri mi girdi diye. Kapıda kişi girdi yazıyordu ya orada. Benim kendi partini oluşturun. Başarıyla oluşturuldu. Bravo lan. Arkadaşlar benim bir hayalim var ama onun da gerçek olmayacağını bildiğim için böyle boşuna video çekiyorum ve hayalim de kreatör olmak. Yani güzel videolarım yok. Yok işte ya. Yok. Bak. Tek hayalim kreatör olmaktı. O da olmayacak bence, öyle düşünüyorum yani. Ben burada kaç tur attım ya. Şu çok saçma yapmıştım ya. Keşke bunu almasaydım. İyi lan. Heh. Vay. <laughs> Kimse gelmiyor ki. Neyse ben burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü kimse gelmiyor. Neyse pes etmeyeceğim. Bir video daha çekeceğim. Bunun part 2'si olacak. Bu part 1'di yani. Part 2'si de olacak. Yani alana kadar devam edecek bu video bölümleri. Neyse kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dur kaydı kapatalım.